Fox izliyoruz.
3, 1, 3.
Zorunda mıyım? Zorunda mıyım? Sabit fiyat vermek zorunda mıyım? Zorunda mıyım?
Ne oluyor burada?
Kurumsal cıngıl kaydındayız Ayten.
Hasibe'ye geçen ay 20 liraya sattığım paketin fiyatı bu ay 30 lira olmuş. Zırt pırt fiyat arttırıyorsun. Ne oluyor canım?
Ya fiyatı tabii ki artacak Ayten. Domatesin fiyatı da artıyor. Daha biraz önce arttırdım kayda girmeden önce 40 TL oldu.
E ama Turkcell'de istersen bir yıl boyunca paket fiyatı aynı kalıyormuş. Üstelik hediye dakikalar da kazanıyormuşsun. Sen de niye yok?
Zorunda mıyım?
Efendim?
Zorunda mıyım Ayten?
Zorunda değilsin de yani.
Yok yok. Parçanın adı. Türkünün adı. Eserin adı zorunda mıyım?
Biz Turkcell'lileri dinledik ve faturalı paketleri yıllık abonelikle çok avantajlı hale getirdik. Paketinizin fiyatı bir yıl boyunca aynı kalacak, üstüne binlerce hediye dakika kazanacaksınız, kafanız rahat edecek.
Çerçeve yok, içindesin. 100. yılımızı kutlamak için sanat ve bilimi bir araya getirdik. Unutulmayacak bir deneyim. Van Gogh Alive. Bir sergi değil, ötesi. Abdi İbrahim.
Beklenen indirim geldi. Şimdi enerji tasarruflu 7 kilo kapasiteli Profilo çamaşır makinesi sadece 869 liraya Profilo yetkili satıcılarında. Maksimum karta özel peşin fiyatına 10 taksitle. Üstelik şimdi alın, Mayıs 2012'de ödemeye başlayın. Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Sıra bende. Ne bu?
Kemik.
Daha fazla kalsiyum ve D vitamini ne işe yarar?
Büyümeye!
Çocuklar, büyümek mi dediniz? İşte size Büyümix.
Söyleyin hadi.
Büyümix!
Bir an önce büyümek isteyenlere Sütaş'tan Büyümix.
Yaklaş yaklaş hep birlikte kaynaş, yaklaş hadi yaklaş.
Sen de anı paylaş.
O günler geldiğinde yaklaşamam istesem de.
Yeni Orkid Platinum. En iyi orkid koruması yepyeni ve eşsiz teknolojiyle şimdi de kokuları hapsediyor.
Yaklaş hadi yaklaş, sen de anı paylaş, yaklaş hadi yaklaş, mutluluğu paylaş.
Yeni Orkid Platinum, kokuyu hapseden eşsiz teknoloji.
Biliyor musunuz çocuklar? Bir zamanlar Anadolu'da bir tam buğday yaşarmış. Yağmur, güneş ve toprak onu sever, demir, vitamin ve minerallerle beslermiş. Büyüyen tam buğday Nesquik paketine girmiş. Çocukların vitamin ve kalsiyum ihtiyacını karşılamaya yardımcı Nesquik şimdi Anadolu'nun tam buğdaylarıyla üretiliyor.
Okulun 80'ler kıyafet balosu var. Yiyecek bir şey bulamıyorum.
Benimkinin de derdi aynı. Ama benim eskilerim hep yıpranmış.
Bu yeterince 80'ler mi?
Dur bakalım.
Yaşasın. Bu mezuniyet balomuzda giydiğin elbise değil mi? Nasıl sakladın?
20 yıldır Ace var.
Ace çamaşır suyu ile beyazlarınız yıllara meydan okur.
Bebeğinizi ilk hissettiğiniz andan itibaren onu korumak için her şeyi yaptınız. Onu anne sütüyle korudunuz. Aptamil devam sütüyle süt alımı azaldığında da bağışıklığını destekleyebilirsiniz. Aptamil Araştırma Merkezi anne sütünden ilham alarak bağışıklığı güçlendiren tek formül Immünofortis'i yarattı. Immünofortis'le Aptamil ile her gün korumaya devam.
Kerem'in diş hassasiyeti kötüye gidiyordu. Oysa hassasiyete özel bir diş macunu kullanıyordu. Ona sadece sızlamayı değil, hassasiyetin nedenlerini de yok eden bir diş macunu kullanmasını önerdim.
Yeni Ipana Clinic Line, Stanüs Kompleks teknolojisiyle sızlamayı anında giderir, diş eti ve diş minesi problemleri gibi hassasiyetin ana nedenlerini önler.
Kerem'e dondurmayla ara verdiği ilişkisine geri dönebileceğini söyledim. Çok sevindi.
Yeni Ipana Clinic Line.
Sen ki 2 dakikada 3 level atladın.
Biz tazecik hamuru anında açıp malzemeleri dilimleyip özenle hazırlayıp pizzanın alasını yapmışız. En geç 30 dakikada getirmişiz.
Böylesi anların lezzetine lezzet katmışız. Çok mu? Domino's en lezzetli anında yanında.
Merhaba.
Ah, merhabalar.
Oğlunuzun tişörtüne bakabilir miyiz?
Bisikletimin lastiğini değiştirdim.
Kurumuş kir.
Yeni formüllü Alo kurumuş kirleri tek yıkamada çıkarma etkilidir.
Çok zor.
Yeni Alo kurumuş kiri hemen çözer. Yıkayalım mı? Nasıl?
Bembeyaz.
Yeni Alo kurumuş kiri tek yıkamada çıkarma etkili.
Otobüsler, trenler, uçaklar, taksiler, vapurlar, gemiler, nakliyeciler, benzinciler. Bu mudur? Budur.
80 80.
Nasıl oluyor da Pınar Beyaz seven çocuklar bu kadar iştahla kahvaltı yapıyor? Bu Pınar Beyaz nasıl yapılıyor Ceren?
Pınar Beyaz. Böyle alıyorlar. Bir gıdımı katıyorlar. Sonra alıyorlar katı. Böyle kay, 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 kayıtıyorlar. Sonra alıyorlar.
Kim bunlar ya?
Bebeğim. Senin gibi tatlı civcivler. <laughs>
Civciv mi? Sensin civciv. Pınar Beyaz. Çocuklara kahvaltıyı sevdiren Beyaz. Ben buldum. Ben buldum.
Kaybedecek bir şeyi olmayan her şeyi yapar.
Yusuf, ben çok özür dilerim.
Benden boşanmak mı istiyorsun?
Ölmeyi kafasına koyan seyirci beklemez Yusuf.
Münevver. Aşk fedakarlık ister.
Sen ne diyorsun be kadın? Abla! Bana artık net bir şey söyle. Ben böyle elim kolum bağlı durmam daha fazla.
Yer Gök Aşk yeni bölümüyle pazartesi akşamı Fox'ta.
La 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 la.
Tarifeniz çok mu yakıyor? Yakmayanını arıyorsanız gelin Avea'yı bedava deneyin. Her yöne konuşun, her yöne mesajlaşın, cepten internete girin. Ücretsiz deneme süresiyle %100 müşteri memnuniyeti garantisini Avea'da yaşayın.
Ah be anneciğim, bulaşıkları hala elde mi yıkıyorsun sen?
E alışkanlık oğlum. Zaten iki kişi için makine çalıştırmaya değer mi?
Değer tabii. Hem yorulmazsın hem de bu kadar su harcamazsın. Baksana, Bosch'ta bulaşık makineleri şimdi çok uygun fiyatlara. Üstelik maksimum karta özel peşin fiyatına 10 taksit ve Mayıs 2012'de ödemeye başlama fırsatı da var.
E sen değer diyorsan ben de denemeye değer diyorum.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Şimdi World'le 4 kere Opet'e gelerek 100 liralık akaryakıt alışverişi yapanlara bir sonraki akaryakıt alışverişinde 50 lira indirim var. Opet ve World iyi yolculuklar diler.
Tatlım mı istedin tatlım? Çikolata, Sütaş çiftliğinin bol ve taze sütüyle buluştu. Dayanılmaz lezzetiyle Sütaş Tatlım oluştu. Sütaş Tatlım, hayat ne tatlım.
Sabah ve Bil Yayıncılık'tan YGS öğrencilerine full destek. YGS Soru Bankası. Tüm dersler tek kitapta. 608 sayfa, 3556 soru. Sabah ve Bil Yayıncılık İşbirliği ile hazırlandı. YGS Tüm Dersler Soru Bankası 15. Sadece 15 kupona. İlk kupon bu pazar sabahta. Sınav yaklaşıyor. Kaçırmayın.
Hanimiş bebeğimin sütü? Seni akıllı bıdık seni.
Bebelak devam sütleri zengin demir içeriğiyle bebeğinizin beyin gelişimini destekler. Akıllı bıdıkların sütü Bebelak Devam Sütü.
Activex antibakteriyel sabun 7 etkili formülüyle bakterilerin %99.9'unu öldürür. 7 etkili Activex'le bakterilere karşı tam koruma. Activex kullanan annelerin %99'u Activex'i öneriyor.
Akıllı bıdıklar 1 yaşından sonra da demir açısından zengin Bebelak Junior çocuk sütü içer. Bu sayede sağlıklı beyin gelişimleri devam eder.
Yaşlanmaya karşı doktorumun tavsiyesi. Lift Plus Wrinkle Filler. Dermoestetik uzmanı Doktor Kaspari işbirliğiyle geliştirildi.
Hyaluronik asit içeren özel formülüyle kırışıklıkları doldurur, ultra sıkılaştırıcı etki sağlar.
Daha pürüzsüz ve sıkı bir görünüm için Lift Plus Wrinkle Filler. Diadermin, 107 yıldır yenilikçi. Şimdi tüm Diadermin ürünleri sadece Watsons'a özel %30 indirimle.
Duydunuz mu? Danetteler şimdi kek kalıbı hediyeli. Üstelik Özgür Şef'ten enfes kek tarifleriyle. Danette'nin yoğun kıvamı ve dayanılmaz lezzetiyle tarifleri uygulayın. Keklerinize herkesi hayran bırakın. Daha çok Danette, daha çok kek kalıbı, daha fazla lezzet.
Selpak'tan bir yenilik daha. Selpak antibakteriyel nanoteknolojik formülüyle kullanım sonrasında yüzeyindeki bakterilerin %99'unu yok eder, yayılmalarını önler. Selpak antibakteriyel. Sevgi her şeyi başarır.
Hadi gönder abi, gönder.
Abi iyi misin?
Ne oldu, tutamadın mı tüylü ya?
Kime diyorsun sen? Bana mı sordunuz taşınırken?
Acıkınca hemen astroliste bağlıyor abi.
Mert al abi bir Snickers ye. İyi misin abi?
Çok iyi geldi.
Açken sen, sen değilsin. Snickers, açlığını yok et.
Kipa'dan hafta sonu bombaları. Tüm Kipa'larda 5 litrelik Olin veya 1 yağ ayçiçek yağı sadece 17 lira 90 kuruş. 5 kiloluk bal küpü toz şeker ise sadece 11 lira 69 kuruş. Hafta sonu bombalarını kaçırmayın.
Ülker Albeni'den yepyeni bir lezzet. Taptaze bisküvi, karamel ve çikolata. Üstüne de kıtır bisküvi parçaları. Yeni Albeni atıştırmalık. Fiyatı da tanıştırmalık. Sadece 1 lira.
Sihirli bir dokunuşa ihtiyaç duyduğunuz o özel anlarda. Favori.
Teknoloji ve şıklık bir arada olsun diyenlere Arçelik çamaşır makineleri 569, kurutma makineleri 649 liradan başlayan fiyatlarla. World'e özel 11 taksitle şimdi alın, ödemeye Mayıs'ta başlayın.
Fox izliyoruz.